Ben bu sabah niye uyandım lan?
Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Yanında kökleme Cesim var, namı diğer Saplama Cesim.
Saplama cesim.
Bugün dev çark cezalı penaltı şutları çekeceğiz. Burada cezalarımız var. Cesim, oyunu açıklar mısın bizim için?
Arkadaşlar oyun 3 kademeden oluşuyor. Puanlama sistemimiz var. Herkesin birer şut hakkı var. Sırayla döneceğiz. 10 puanı yapan sahadan elenir. Yani cezalara maruz kalmayacak. Şut çekeceğiz. Penaltının biraz dışında olacak bunlar. Şöyle çarkımız var. Çarkımızda işte makyaj yapmaktan.
Oğlum heyecanlanma lan. Benim en son ayağıma top ilkokulda değdi arkadaşlar. Ben normalde okulda futbol oynandığı zaman köşede eşki yiyen, eşki bizim de eşki deriz ona. Eşki yiyen çocuktum her zaman.
Ve cezalarımız bunlar arkadaşlar.
Dünya kupasını kazanan bu kadar hava basmamıştır ama.
En çok hoşuma giden bu oldu arkadaşlar, tuvalet terliği. Ama tuvalet terliği onu belli etmek için bu da var arkadaşlar.
Oğlum.
<laughs> Yani sifonu illaki getirdik.
Burada bir de gerçekçi olsun diye evin sifonu, gerçek evin sifonunu söktük getirdik böyle. Burada ojemiz var, tıraş köpüğümüz var, Flormar. Ben bunu seveyim.
Evet kızlar, bunu alabilirsiniz.
Burada tıraş köpüğümüz.
Bunlar da bayağı kaliteli marka.
Evet, şekli var.
Bim'den aldık ha.
Burada yumurtalarımız var.
Ağdamız var. Turşu suyumuz var.
Dayı bunu bir yıkayaydınız ya.
Çiğ banamız var.
Yeter artık.
Doğal lezzet ya.
La git oğlum, bu ne lan?
Koklasan 3 gün yataktan kalkamazsın zaten.
Doğru söylüyorsun. Dayı bunlar ne?
Bu turşu...
Aykut elması şeylerden mi?
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkek?
Burada sularımız var. Zehirlenen arkadaşlar olabilir diye su getirdik. Burada adamız var, adayı göstereyim. Allah'ım inşallah ada çıkar da.
Bu gay mi?
Beleşe gelir.
Epilasyona girecek diye arkadaşlar, onun yerine burada ada yapacağız.
Aynen.
Arkadaşlar boşa yani karavana sallayan olursa buradan çarkı çevirecek, cezayı uygulayacağız. Bana çıkarsa Mustafa ya da diğer arkadaşlar ya da diğer arkadaşlar çıkarsa da içimizden bir tanesi ona cezayı uygulayacak ya da direkt turşu suyunu kendi yiyecek, balığını kendi yiyecek. Bu şekilde.
Dedim ki tuz ruhu içme de olsun dedim, kabul etmediler hani. Yapacak bir şey.
Bana göre çamaşır suyu daha etkili arkadaşlar. Arabada yarım depme de mazot var arkadaşlar. En son yani hepimiz karsak toplu <laughs> şekilde üstümüze döküp yakacağız.
Yanımızda eczacı doktor, doçent profesör Bekir Bey var. Bunu biliyorsunuz. Burada Haşim Bey.
Ben
Evet. Haşim Emir Bey.
Haşim Bey bu.
Kamptan aldık yardım amaçlı.
<laughs> Bu şortun altına giydiğini bana açıklar mısın canım benim?
İki ismi var. Biri sporcu taytı. <laughs> Diğeri de kahveye giden
Tamam.
Sporlu spor.
dede taytı. <laughs> Benim mesleğim yayında moderatörlük yapmak.
Yayın moderatörümüz kendisi. Allah razı olsun kendisinden. Aylık 5 liraya çalışıyor. <laughs> Evet, başlıyoruz.
Sen <laughs> hadi.
Çok yaklaşmıştım ya.
Tut ya.
Beni çıkarın.
Takımdan atıldın.
Takımdan kovmak nedir? Mıdıt deniyor.
Parmaktan sonra.
Amanın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah ada gelsin.
İnşallah aday.
Ada gelsin. Balık.
Ey dokunmayın çok fena.
Aa, aşırı kötü, aşırı. Kardeşim canım benim.
Abi bu Heyleynur'u ben
Şu
Bir pas pas vardı bir tane bir pas.
sürebilir miyim?
bu arada sadece bir kere pas hakkınız var. 10 puanı doldurana kadar.
Tamam ben buna pas diyeceğim abi o zaman.
Allah Allah. Abi yakışırdı sana ya.
Şunu affedersin ben sokarım yani makyaj.
Abi
Tamam.
Ben pas dedim abi.
Arkadaşlar tek pas hakkı vardı, onu kullandı.
Seni bozar mı abi?
Allah'ım inşallah vuramaz. Allah'ından bul şöyle. Ben gidiyorum.
İnşallah o zemir gibi götün yere düşer. Vururken yere yıkılasın. Aha gel yedin. <laughs>
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
İnşallah makyaj çıkar. İnşallah.
Bu bunu yedi.
<laughs> Oğlum.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Aha çiğ balık.
Kurtuldun geldi.
Aha.
Buraya o videoyu koyacağım. Oğlum o da...
Gel.
<laughs> Oğlum. Tamam. Odur ki dokundu.
Amına koy.
Sürt sürt Mustafa abi.
Oğlum.
Abo.
Mustafa yüzüne sürt gezdir biraz. Hissetsin.
Elini kesek abi.
Oğlum evden çıkmadan önce ben buna bir şeyler yapmıştım.
Bir dakika midem kalktı.
Hadi hadi vallahi hadi vur hadi.
Vallahi. Şunun altını bir çeker misin? Altında hala boklar var gel.
Yaşlayacaksın kardeş.
4 aydır vurduruyorum.
Kulak çınlaması gibi bir şey bu.
Standart mı?
Söyle bak.
Aa, evet. Doktor Bekir de elendi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet Bekir çeviriyor. Bismillah. O nasıl bir çevirmeydi ya? Aha boku yedim galiba.
<laughs> Ya o pis, vallahi pis.
Abi bu zevk bana ait abi.
Zehirlenip ölürsek kim karşılayacak?
Gel buraya gel. Gel hele buraya. Suratını hafif böyle 70 santim aşağı ver.
Öpmeyeceksin. Televizyon dokunduracaksın.
Tamam.
Boku yedi amına.
Ağzına da değdi, altına değdi. Berkay?
Neşat bütün pisliğini hissettim senin.
Evet Pogba. Pogba.
Pok mu var?
Pog var diyelim.
Az daha, az daha Berkay.
Abi. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Kimse atamaz. Sabah da
Kimse atamıyor.
Buna bence çiğ balık gelecek amına.
balık gelmedi.
Çiğ balık gelse ben yerim ya.
Hadi.
Orada.
Koşan yumurta.
Sahanın koşulları uygun olmadığı için dışarıda arkadaşı karşılayacağız.
Bir adım ileri.
5 yıllık arkadaşım da var.
Arkadaşlar sadece Berkay'ın şu an 3 saniyesi var. Saymaya başladığında 3 dediğinde atıyoruz.
Evet.
Tamam mıyız?
Herkes aynı.
1.
Evet bu meşhur yeşil yol. <laughs> Gördün mü adamı?
Hun Türklerindenim. Altar'ın oğlu Terkan'ım.
Başla dediğinde başla. 1, 2. Kör oldum. Kör oldum.
Hastaneye götürmüyor.
Sıra şimdi arkadaşlar. Haşmetli'yi çıkar bakayım aslanım.
Oh shit.
Üçe.
Oo! Gel buraya, gel gel.
Ömrü boyunca bu kadar sefil biri yok.
Bu nasıl bir anlam böyle? Kaç tur kaldı?
Daha yeni
Bir 20 tur falan var arkadaşlar.
Ben bütün turlarda ceza yiyeceğim, ben bileyim yani. Hadi bismillah. Makyaj gelmesin, ne gelse gelsin abi.
Çiğ balık.
Ananı
Kardeşim bak hele.
La yavaş bir nefes alaydım lan. Neye uğradığımı şaşırdım.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha.
Ecel bu kadar hızlı tecelli etmez ama.
Bu senin işin anne. <laughs>
İnşallah açıkta sonunda ya.
Benim çok kararsızım lan, ne yatsam.
Tam dörde at Neşat.
Oğlum ya.
Gel.
Bu kadar yeteneksiz değiliz arkadaşlar.
Gel hayatım gel. İnşallah bacağı da çıkar inşallah.
Göte yaparım.
Ben istiyorum zaten.
Göte parmak niye yok? Aha. Aha.
Sen ciddi misin?
Acıkmış la bu direkt yine o.
Bir dakika. Ne oluyor?
Bandır abi şeyler. Biraz suyundan da al.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim oğlum ne?
Oğlum adam acıkmış direkt. Daha bu durmadan eline aldı yiyecekti amına.
Onun da çıkışı var. Olduğu gibi çıkar, haberin olsun.
Çiğnersen bir şey olmaz.
Neşat.
Çiğneme, yut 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 yut.
Abo.
Kuyruğunu koparıyor bir de.
Ver ben yiyeyim kuyruğunu da.
Bence ağzına giren en temiz şey buydu.
Hap gibi içti ha.
<laughs> Vallahi gitti arkadaşlar.
Bütün mü yuttun?
Sen ciddi misin?
Evet vallahi.
Ağzını aç göster kameraya.
Abi hadi hadi.
Kameraya ağzını göster.
Ama balık çok şanslı arkadaşlar. O götü son kez de olsa yarıp geçebilecek.
Bekir hadi Bekir.
Yeter duracağım kurtulmaya çalışıyorum.
Hadi Bekir hadi.
Evet Doktor Bekir.
Değecek mi?
Doktor. Topun gerisinde doktor.
Evet. Doktor vuruyor. Evet gel bakayım.
Evet.
Yüzündeki gülümseme her şeye değer arkadaşlar.
İnşallah.
<laughs> Sanırsın yine çarkıfelekte.
Kızını fazla almaz.
İflas gelecek şimdi.
Aha.
Oo kardeşim hemen doldurun abi.
En iyisi geldi, en iyisi.
Yarım bardak alayım.
Yarım bardak diye bir şey yok kardeşim.
Ben de bir bardak alabilir miyim?
Eşkime yapar o. Bir dakika bir dakika, bu turşusu değil.
Vallahi tuş.
Valla turşusu değil abi.
Ya vallahi tuş.
Levan Hipo mu getirecek?
Süt elması mayından getir.
Neyse insaflıyız arkadaşlar, bu kadar dolduralım.
Evet.
Termonik.
<laughs> İç iç. İçeceğim.
Turşusu değil ha. Acı barut gibi bu.
Abi turşu suyu bu. Vallahi turşu suyu.
Dik bir anda dik. Şat at. Heh. Ben olmaz yere döktüm.
Peçete yok.
Doktor Bekir zor anlar yaşıyor şu anda.
Ben bunu teklesem diğer tur atmasam olur mu?
Tek gözüm gitti.
Yok.
Ben...
Bu nedir lan? Evet.
Oğlum bir de koşan yumurta çıkmadı.
Buna farklı bir şey daha mı yapsak acaba?
Yo daha pas hakkım var ama.
Oğlum kimse vuramıyor la, bu kim yaptı bu kartonları?
Allah'ım inşallah şaka olur totem işime ya.
<laughs> Kardeşim.
Ben pas diyorum.
Fazla dedi abi. Ama bundan sonra başka bir hakkı kalmadı arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Yumurtanın üstüne güzel olur ama.
Balık gelseydi.
Benimki de yok, Berkay'ın da yok. Koşan yumurta gelse yine ben pas diyecektim. <laughs> Arka taraftan bir ulti açar.
Hadi Allah'ım inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salavat getir.
Neden bu kadar ciddisin?
Seksi içlikleriyle çekiyor.
Laşk.
Evet, kendi seslendirmesini atıyor arkadaşlar. Pas mı yapalım mı?
Yapacağız. Başka çaresi yok.
Bak.
Evet, gizli gay belli oldu. <laughs>
Dudağıma da mı çalışırız?
Bunu sulandırak mı?
Nereye çalak?
Bu ne için?
Parmaklarını uzat.
Bu ne için? O da daha için.
Dudaklara bak be.
Sivilceleri yağlı boya gibi aynı bu da. <laughs>
Abi direkt gırtlağıma sok.
Dur dur.
Yeter, üç parmağına yeter. Tamam yeter yeter. Yeter yeter.
Şöyle dudağını iyice yedir.
Bu bence yağlı boya.
Yo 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 o şey.
Abi onu da dik tut, tüme sokayım. Daha ne edeceksin onu?
Esas kontra girecektim ya. Kontra'nın kaldırdığı topu hiçbir şey kaldıramaz.
Ayarladım malı.
Allah.
<laughs> Herkesin bir ses efekti var la.
Bak kurtuldun aminim gelmezse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hadi.
Ayarladım. Ben dedim ayarladım diye. Dedim.
Nasıl ayarlayayım?
Çok kolay.
Şu an ciddiye alamıyorum ki seni. Koyacaksın.
Değmez.
Değdi ama,
Ay.
Yok değmez.
değdi ama, ama değdi.
Değmez. Hareket etmedi ama.
Şey değdi, evet. Şimdi kayıtlara bak.
Değmez. Hareket.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Sallanmadı bile. Direkten dolayı şey oldu.
Aç amına. Şimdi onun çaprazında ne varsa o gelir.
İnşallah tuvalet terli gel ya, o iyi oluyor.
Çiğ balık.
Aha yumurta. Aha.
Hemen. Şimdi sen bunu yedirdin ya yavaş.
Evet. Reşat başla. 1, 2, 3.
Allah'ım.
I am Jose Mourinho.
Biraz daha değil ya.
Nasıl koşuyla biri git. O koşunun adı neydi Neşet?
Yengeç.
Amına sok çıkmayın.
Yengeç koşu mu? He?
Çıkmayın.
Bu sefer acımayacağım.
Bekir çekiyor.
Hiçbirinize acımayacağım.
Doktor Bekir. Aha gel bak.
Abi yetişmiyor ki ama o kadar.
<laughs> İki tane yumurta atmıştı arkadaşlar. Ben izlerim video kaydından. İki tane yumurta atıyor şerefsiz.
Bokoya gırtlağıma kadar sokmadığın kalmış.
Evet. Hızlı çevir.
Hızlı mı?
Sanayide yaptırdık.
Hadi.
Şıkke ustamız yaptı bu arada.
Makyaj yap, makyaj yap.
Aha. Bunun midesini yıkatacak bence ha. En sonu bence
Has hakkın var ha.
Abi bence
acilde bitecek.
Has hakkın var bak.
yarım ver yine.
Yarın ver, içmezsen vallahi bir bardak tam doldururum bu defa. Ben sana söyleyeyim bak.
Tamam yarım ama. Bak yarım.
Yok.
Tamam hepsini içeceksin ama.
Al.
Ya barut gibi, barut gibi. Barut var bunda, yemin ederim barut var.
Ya siktir git hadi iç. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar.
Sonuncu kim?
Ben birinciyim.
Al hemen su iç. Al hemen su iç.
Tamam.
Hevesim kesin.
İnşallah gelen maşallah yukarı.
Pogba.
Evet. Pogba topun gerisinde.
Pogba vuruyor. Pogba.
Bravo!
Ooo!
Bravo!
İlk defa.
Sen seni kırayım. Ama artı 4 yaptı şimdi o benim.
İlk defa vurdu. O yediği yumurtanın korkusuydu bence.
Evet. Topun gerisinde Haşmetli.
Yalandırmayın da vurayım.
Dudağı rujlu, ayağı kramponlu arkadaşlar.
Aa kaldıramadım.
Ben sana şimdi kaldıracağım.
Eşeklik paradan puldan. Laşk.
<laughs>
Kurtul la.
Aa, şimdi nane yedim. Arkadaşlar başla deyince atacağız.
Sanki yoğurdu daha faydası var.
3 beklemeyeceğiz.
Bu kurutur lan saçını.
Bu sefer onu vuracağız.
1, 2.
Abi.
Nasıl koşuyor lan? Ölmüş gibi koşuyor.
Yere at ya adam.
Abi o işliği görmek her şeye değer ya. Baksana ya.
Var bir kere dönüştüm.
Tere kremi vuruyor arkadaşlar.
Oğlum takımdan kovmak ne lan? He?
Mutlu yok. <laughs> Gel.
Allah'ım
Aa, gel.
Bak.
benden beter de varmış yarım.
Allah'ım ada çıksın.
İyi bir şey yok ki.
Bunun arasından vurma da var mı?
İyi bir şey yok ki.
Çiğ balık.
Kurtuldun.
Çok kötü bir şey. Aha, aha.
Aa,
Sıçtın ağzıma Mahmut.
Oğlum şaka yapmıştım lan.
Abi ver ver.
Yok bir tane bir tane bir tane bir tane.
Isıtman lazım böyle.
Yana yapıştır la bari.
Böyle mi yapıştın?
Abo.
Bir daha yanında da çek.
Elimi çekme ya, elim zaten şey.
<laughs> Hoş geldin. Oğlum yaptığın işe benziyor zaten. İşim bu.
İşim buydu evet yazın. Çekmek isteyen arkadaş var mı?
Sen yüzüne aynen. Haydi.
Oğlum yapmayın la.
Bir.
Yapıştım ha.
La bu daha kötü. Bu nasıl çıkacak şimdi?
Dur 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 dur.
Abo.
Dur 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 dur.
La dur dur.
Dur dur lan.
Aa! Aa, yeter yeter. Yeter ne çıktı?
<laughs> Evde yıkanırsın geçer.
La bu kıllar derime yapıştı. Kıl dönmesi olur bu şimdi. Evet, ne deniyor?
Abi nasıl alıyorum ya?
Gel.
İnşallah sere kremi çıkmaz arkadaşlar.
Of. Hadi şöyle güzel bir makyaj bir çıksın amına.
Aha. Aha çiğ balık.
Aha.
Tuvalet.
Abi ikisi de var.
Arapta kaldı.
Tuvalet, tuvalet,
İkisi de var.
Tuvalet terli, tuvalet terli.
tuvalet.
Tuvalet terli arkadaşlar en iyisi ya.
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Bana vurdu, kulağım çınladı.
Lan.
Ağzını
Koş Berkay koş.
Bir inçlik terlik vuruştu bu. Bir inç uzaktan.
Şerefsiz ağzım yamuldu amına.
Böyle vurdum ha.
Bok gibi tadı var aynı dudağıma sürdün ya.
Oğlum şerefsiz lan. Acıması yok yemin ederim.
Çıkmıyor da ya.
Kızardı abi önce değil mi? Geç abi geç.
Evet, Doktor Bekir vuruyor. Doktor Bekir vurdu.
Ya demiyor ki oraya.
Vuran. <laughs> Hileli. Şu fırlama dayıların yaptığı oyun gibi oldu ha. 3 tane şey koyuyorlar ya. Kimse vuramıyor la bunu. İnşallah ağda gel Bekir sana.
Kurtuldum.
Aa. <laughs>
<laughs> Ama arada bak.
Kıllara bakayım bir.
Bunu özellikle ben ıslatacağım. Ver.
Çakmak burada.
Şuraya vur.
<laughs> Oğlum burası ne böyle?
<laughs> Sürtünmeden kaynaklı.
Denizim.
Sürtünmeden mi?
Arkadaş daha önce biri buna yapmış şeyler ama.
Abi oradan da ısıt abi biraz. Orada da ısıt abi biraz.
Bu ne la, fantazi mi kurdunuz hep mi?
Neşet abi, Neşet abi.
Alttan çek abi.
Neşet abi iyice yağlı. Çıkmaz vallahi çıkmaz o. <laughs>
Oo tam oldu.
Hepsi.
Tertemiz oldu.
Tam oldu.
Tertemiz oldu valla oraya çek. 10 numara yaptım arkadaşlar. Yarın bayağı kalkıp işe başlayacağım.
Tavuk bacağı gibi. Tavuk bacağı gibi.
Bir de çakmakla yakayım mı? Dur, <laughs> dur şuralarda çakmakla yak.
Çek Berkay çabuk.
Yok abi yok, tutuşur.
Hadi.
Kelle paşa gibi olur.
Evet, Pogba vuruyor. Boşalan yumurta.
<laughs> Evet. Geçmiş olsun.
Çevir bakayım.
Abi çok cezalı bir oyun oldu ya.
Çok cezalı.
Adamın
Bu
Değil mi ki adam?
kanala bak.
millet kuş oldu ama.
Abi valla.
Bak yumuşak.
Oo. Aa.
Pis bana.
Evet.
Bu ne lan?
Dur önce parmağını çekeyim.
Diğeri nerede? Diğerini versene.
Ha, al şunu sen sür.
Yeter yeter, 3 tane yeter.
Önce dur yağlandırak. Önce yağlandırsın.
Ya dur dur.
O yağlandırdı. Bak.
Kırdık koyun.
O kadar niye çıkardın?
Bir dakika.
Açarsın.
Geç tamam yeter. Manyak.
Bekir altına sür, dudağıyla üstüne sürsün çocuk.
Allah'ıma bu duvar boyası.
Bekir yapma tamam.
Elime bak.
Oğlum ya.
Az yalasana, ıslatsana.
Dur abi dur, bunun içinde yok bence.
Berkay ağzını tam aç.
Tamam yeter.
Ama şimdi onun içinden bana aynı mı sürdünüz arkadaş?
Kim çekiyor şimdi? En son Haşim mi?
He bende.
Mustafa abi sende.
Hadi ya.
Bende mi?
Bende.
Yok la.
Bende.
<laughs> Yok la.
Yok la.
Hayır.
İnşallah alnımın aklından çıkar. Oo vurdu.
Helal olsun, bravo.
Dünyada yiyecek ekmeği var mı?
<laughs> Tam bir rezil.
Evet. Evet, bu şutu geride kalmış bütün gençler için atıyorum.
Evet dışarı gideceğim.
Ve sanayide gençliğine olan insanlar için.
Ben de adayı hazırlıyorum.
Gene dörde vuracağım. Herkes üçleri attı, ben gene dörde vuracağım bunu. Sen kırır mı?
Gel abi gel.
Bunlar da.
Bitirdim sizi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Hadi bakayım ağda.
Yüzümüzün aklından çıkak buradan ya.
Ah lan turşu su içme.
Doldur abi.
Doldur abi bardağı.
Yarım bardak da ben alayım ya canım. Çok az olur abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok az olur.
Az daha koysana abi.
Tamam <laughs> zehirdir bu.
Sen hepsini kustun zaten. Oğlum hat bu neymiş la? Aklımız gitti la.
3 yıldır bekletiyorduk bu turşu suyunu evde.
<coughs> Gezmez ya sanki. İnşallah vuramaz ama.
Abi gene vuramadım ya, sikeceğim ha.
Gel. Gel bebeğim. Gel süt yemeyeyim gel.
Gerçek mi?
Ben en çok tuvalet terlikten korkuyorum.
Abi o karnım yanıyor.
Abi terlikleri ya yeter. Mustafa yavaş vur.
Terli sen hazırladın ya.
Lütfen.
Pas hakkım var sanırım ya.
Lütfen yavaş vur lütfen.
Benim aklım da bitti zaten, son tur oynadık abi. Senin amına. <laughs>
Oğlum düzgün vur ya. Hadi ya.
Dur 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 dur.
İğrenç.
Kafanda kepek var ha, dur hele.
Vurdu arkadaşlar.
Ne vurmaz? Yok.
Yok be, değmedi, yüzde diyor.
Yüze teli kafaya del daha iyi.
Abi düzgün vur Mustafa, yavaş vur. Ağzına. Kulak çınlaması geldi ya. Yemin ederim valla bak. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Seni kırıyor mu? <laughs> Evet, Doktor Bekir vuruyor. Doktor Bekir vuramadı gel.
Değmiyor. Sen bilerek yaptın bu oyunu.
Doktor Bekir seni yerine çevireyim mi?
<laughs> İğnenin acısını çıkartıyor.
Sen yerine çevireyim istersen.
Yok.
Yoksa turşu suyu içeceksin.
<laughs>
Kumandaya basıyorum, turşuda duruyor. Aha. Aha.
Hadi be.
Abo. Doktor Bekir
Abi.
Kurtulduk.
Ben kurtulamadım yani. Karnım yanıyor ya.
<laughs> Normal.
Az önce bende de oldu o.
Cehennem dediği gibi cehennem suyu mu ne?
Evet hadi hadi Berkay sendeyiz.
Geçerken erikti.
Pogba vuruyor, Pogba. Pogba vuramadı. Allah seni şaşırtır da koşulan yumurta gelirse <laughs> bence eve ulaşamazsın bugün.
Bu sefer yumurtayı için alırsın.
Aha.
Aha.
Aha. Aha.
Ay çiğ balığı.
Çiğ balığı.
Kuyruğunu kopar yut direkt.
Çiğ balığı ben istedim ya.
Onu muz gibi düşün.
Ya fitili yuttuğunu düşün.
Kuyruğunu kopar aynen.
Hey.
Muz gibi düşün onu.
Oğlum onun organları da içinde lan.
Hadi.
Ti.
Yok lan temizlendi.
Kuyruğunla. Evet.
Benim midem bulandı.
Berkay bugün eve gidince dişini kanserden fırçala amına sokayım.
Çocuk lanetlendi amına koyayım.
Atarsan oğlum.
Oh! Abi ben adamın eşeğim gerçekten. Neden üstüne bunu?
O içlik mişlik beni benden aldı ya. Dinimi imanımı var ya.
Ben bana da bir makyaj çıksın isterdim ya.
Lan. Pas hakkım var da.
Aha. Turşu.
Ya Allah'ım. Doldur abi, ben onu bir formatlayayım da.
Rezil ya.
Köpük var hakikaten işedin mi içinde? İçinde çekirdek var.
Allah'ıma karnım yanıyor. Allah canımı alsın ki karnım yanıyor.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rujuna değdirme. Rujun bozulmasın.
Böyle
Rujunu bozma.
Güldürmeyin de şat atayım.
<laughs> Şat atayım diye. 18 yaşında sen nasıl öğrendin bunu? La bak. Aha, aha gel. Abo.
Keyifçiymiş daha.
Bir şey demiyorum. Bu çok büyük.
Geç Mustafa abi.
Mustafa son tur hadi.
Penaltı neydi ayol?
Lan yandım lan.
Bir şey değil ya. Adam var ya.
Yaşar hazırlanıyor.
Abi sen kendi ölümünü kendin seç.
Aa ben solakmışım la ben. Ben solakmışım. Dur daha yeni öğrendim.
Yaklaşık 25 yıldır solak olduğumu yeni öğrenmiştim. Eşekliğim halis değil, gerçekti.
Makyaj yap çıkarsa var ya.
Boku yerim ya. Gider ayak boku yerim.
Bak bu sefer sana bıyık bandı hazırladım. Yo bu kaş bandı gerçi. Laş!
Makyaj.
Laş!
Makyaj.
Laş!
Diğerini ver.
Laş!
Islandır bunu, bunu ıslandır. Yalasana Mustafa abi.
Tırnaklarını uzatır mısın dostum?
Allah seni kahretsin ya. İşin kötü tarafı parmaklarıma yakıştı yani. Ben alışırım ha buna söyleyeyim yani.
Lolcu Mustafa. Abi şöyle yaptı abi şöyle yap. Şöyle yap.
Yeter dayı.
Abi
Gel yap.
Oğlum benim dudağıma anca iki palet boya lazım.
Bütün boyayı benim dudağıma çaldınız. Bitti tabi.
Yeter.
Abi yok yok. Kuru kuru çalayım. Az yalasan ıslandırsana.
Bekir nefesini kokusunu alabiliyorum. Şu an bu kadar yaklaşmasak mı?
Bunun içinde yok ki.
Hepsini bırak çaldığı için olabilir mi?
İçinde yok ki bunun.
Bir yan profil ver abi.
Oğlum köpüklüyüm ayıp la.
Abi hadi şunu dörde bir vurayım ya. Yeter artık ya. Yeter artık.
Keşke olsun.
Abi vallahi hala vuramadım.
İnşallah sana makyaj çıkar. Allah'ım lütfen.
Yok yok makyaj.
Bize makyaj. Hadi bismillah.
Bu arada benim bir pas hakkım var daha. Haberiniz olsun.
Yok.
Ya.
Nasıl yok?
Makyaj gelirse yok. Allah gelmedi bence. Aha aha aha. Oo.
Biz bunu evde zaten her gün içik.
Bu ağır geliyor.
Yeter Allah siz. Ben sana bu kadar mı?
Bir daha gelirse yıkanacaksın ama. Dur şu suyunu.
Oğlum çok ama ha bak bu gerçekten çok değil mi abi?
Yok yok çok değil. Yarım.
Oğlum ben hele bak ya.
Ne ya?
Orada kameranın gölgesi var.
Yavaş içme, dikmen lazım. Karnım nasıl yanıyor?
<laughs>
Oturdum az.
Hepsini içti lan.
Allah'ından bul şöyle.
Ağırlık yaptım.
Mide yok ki.
Ben sana balcan kebabı yiyek dedim. Sen gittin Primal'da <laughs> hamburger yedin. Sen dert ala şöyle. Eline erkek ele değmemiş Bekir şut çekiyor.
Git gol yapar.
<laughs> Kız Bekir.
Ay bravo bravo değdi vurdu lan.
Aa değdi. <laughs> Değdi. Değdi.
Vallahi değdi lan.
Değdi.
İlk defa vuran
Vallahi.
Akşam gel de bir ders verelim sana.
fukaranın sevinci gülmeye değer.
Akşam bir gel de.
Ben zaten arabada Bekir'e değdirmiştim arkadaşlar.
Akşam gel de bir ders verelim.
Çok çok sevinmesinler.
Görülmeye değer.
Abo ucundaydı evet.
Gel.
Koşana yumurta.
Yumurta hariç ne çıkarsa yapacağım abi.
Evet.
Yumurta.
Abo yumurta gelirse anca bugün herhalde <laughs> dünyada son gün herhalde.
Sedyeden gidersin bugün ara.
Bu ne lan ya?
Kim aşı vursun ya? Aşı.
Temiz olsun.
Tam nasıl yemek istiyorsun kardeşim? Şöyle mi böyle mi?
Oğlum fazla da şey vurma ha.
Değdirme. Hasta olur ha.
Ama çok sert vurmayacağım. Çok sert vurmadım yani.
Vay be kardeşlik bunu gerektirdi.
Aynı bir kız gibi vurdu.
Evet.
Evet, yakışanı yaptı kendisi.
Kıza terlikle vur demişler böyle vurmuş.
Sıra kendisinde geç.
Hadi.
Canını acıtmak istemedim canım.
Tamam mı? Kimde şimdi?
Aynı sana çıkarsa.
Kendisinde.
Laşk.
Yat yat Bergen yat.
Topu öp topu.
Topu öp bir kere.
Bu abi bak.
Öperken abi.
Bunlar tuvalet telli aynı.
Konuşma konuşma, sen arkaya ses koyacağız biz.
Öpmüş gibi yap. Öpmüş gibi yap.
Evet, kazanan Haşim kardeşimiz, hiçbirimiz vuramadık. Kartonlar biraz küçük olmuştu. O yüzden kimse vuramadı. Herkes ceza yedi. En çok hasar alan benim bence. Kafamdaki köpük de kurudu. Elimde oje var. Neşet karnını doyurdu arkadaş. <laughs> Çiğ balık bir de üstüne turşu yedi. Kameraman Fatih, bir de Fatih 2. <laughs> İkisi de Fatih, birbirinizi çeker misiniz bir?
Başaramadık abi.
Berkay kardeşimize teşekkür ediyoruz. Kafasına yumurta yedi. O güdümlüydü o. <laughs> Haşim zaten bilmiyorum artık. Bu herhalde hayattaki son günün. Bugünü iyi geçirmem. Birazdan döner yemeğe falan götüreceğiz arkadaşlar.
Bacağım çıktı.
Son gününü iyi geçirsin diye.
Ben eve giderim böyle.
Seksi taytlarıyla bize renk kattığı için teşekkür ediyoruz. Burada eline erkek eli değmemiş
<laughs> Abi bak ben mağdurum ama.
Doktor Bekir'imiz var.
Ama ben bakireyim.
Daha ilk defa burada benim elimdeydi yani arkadaşlar. Burada saplama cesimiz var. Kendisine videoya katıldığı için çok teşekkür ediyoruz.
Memelerime.
Kendime de konuşamadığım için özür diliyorum kendimden. Bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Sonuna kadar izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Videoların devamı için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir sonraki pusuyu bu düşünün.
Evet, bir sonraki video fikrini sizden bekliyoruz. Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize popüler davranmayı unutmayın. Gel.